Herkese merhabalar. Ben Vestel Pazarlama ekibinden Ayşegül. Bugün size çok marifetli, mutfağınızda size çok yardımcı olabilecek yeni ürünümüz Vestel Ziyafet Pişirici Blender'ı tanıtacağım. Ziyafet Pişirici Blender toplamda bin beş yüz wattlık gücüyle fark yaratıyor. İçerisindeki bin wattlık ısıtıcı rezistans sayesinde sıcak çorbalardan, sıcak tariflerden, soğuk ve buzlu smoothie'lere kadar çok çeşitli tarif hazırlamanıza imkan sağlıyor. Ziyafet Pişirici Blender'ı çalıştırmak oldukça kolay. Ekranın üzerinde bulunan açma kapama düğmesine dokunmanız yeterli oluyor. Ürünümüzde sıcak tariflerde yapıldığı için güvenlik kilidi bulunmaktadır. Kapağı tam olarak kapatılmadığı takdirde ürün çalışmaya başlamaz. Ürünümüzde yedi farklı akıllı mod bulunmaktadır. Birinci modda tanecikli, kıvamlı çorba yapabilirsiniz. İkinci modda taneciksiz dediğimiz pürüzsüz kıvamda çorba yapabilirsiniz. Üçüncü modda sos programımız bulunuyor. Sos programımız sayesinde domates sosu, pesto sosu gibi soslar yapabilirsiniz. Hatta puding, sütlaç gibi tatlılar da yapabilirsiniz. Dördüncü modumuz buz kırma modu. Buz kırma modunda dilediğiniz kadar buz kırabilirsiniz. Beşinci modda otomatik temizlik modumuz bulunuyor. Bu sayede içerisinde kalan artıklar kolay bir şekilde temizlenebilir. Son olarak da ürünümüzde manuel mod özelliği bulunuyor. Manuel mod özelliği iki farklı fonksiyona sahip. Bunlardan birincisi buharda pişirme sepeti sayesinde dilediğiniz sebzeleri buharda pişirebileceğiniz buharda pişirebilme özelliği. İkinci mod ise dilediğiniz sıcaklık ve süreyi ayarlayarak manuel modda pişirme yapabileceğiniz bir seçenek. Ürünün içerisinden ziyafet tarifleri tarif kitapçığı da çıkıyor. Bu tarif kitapçığı sayesinde sıcak ve soğuk birbirinden farklı lezzetleri hazırlayabilirsiniz. Aynı zamanda manuel mod sayesinde kendi tariflerinizi de kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Şimdi sizinle beraber bir havuç çorbası hazırlayalım ve Vestel Ziyafet Pişirici Blender'ın ne kadar kolay bir şekilde bunu hazırladığını beraber görelim. Malzemelerimiz burada gördüğünüz gibi. Hepsini tek seferde içine atacağız ve programı başlatacağız. Diyelim ki içine eklemeyi unuttuğunuz bir şey oldu. Bunu da yukarıdaki ölçü kapağını kaldırıp sonradan ekleyebilirsiniz. Mutfağınızda ziyafet başlasın istiyorsanız ürünümüzü Vestel yetkili satıcılarından ve vestel nokta com nokta t r adresinden bulabilirsiniz.